Merhabalar Akrep ve yükselen burcu Akrep olan dostlar. 21 Mart'ta 0 derece Koç burcunda bir yeni ay yaşayacağız ve yeni haftaya bu yeni ayla ilerliyoruz. Üstelik bu yeni ayın etkileri çok uzun vadede olabilir ama en çarpıcı ya da en güçlü etkilerini de 6 Nisan'a kadar hissedebilir. Çünkü 6 Nisan'da da bir dolunay gerçekleşecek. Evet, böyle baktığımızda hafta boyunca en çok aslında Koç burcundaki yeni ay sizin iş hayatınızı, sağlığınızı, günlük rutinlerinizi, başkalarıyla olan temaslarınızı, hani insan ilişkileri, belki çalıştığınız yer, akrabalarınız olabilir, onlarla aranızda geçen, olan bitenler daha çok gündeminizde olabilir. Öncelikle 0 derece demek aslında yeniden başlamak, yeni bir adım atmak demek. Burada şöyle düzenleyebiliriz. Mesela diyelim sağlığınızla ilgili bir önemli bir süreç yaşadınız ve şu anda bir problem olmayabilir. Ama burada daha düzenli, daha düzenli beslenmek, daha dikkatli yaşamak gibi algılayabilirsiniz. Daha yeni ya da yeni bir tedaviye başlamak gibi süreçler çalışabilir. Onun yanı sıra tabii iş hayatı, belki de işverenler için mesela yanında, altında çalışan ekip arkadaşları, onların hayatları veya onlarla aranızdaki tüm aslında ilişkiler bu yeni ayın işaretçisi ve burada evet dediğim gibi 6 Nisan'da yaşayacağımız dolunayla birlikte daha belirleyici sonuçlar yaşanabilir. Evet, biliyorsunuz ki Mars sizin yönetici gezegeniniz ve aynı zamanda bu yeni ayın da yönetici gezegeni Mars ve İkizler Burcu'nda uzun bir süreden beri sizin finansal hayatınızı, işte bankalar, gelir gider dengesi, harcamalar, oradaki kontroller, belki borçlar gibi, hatta bazen zaman zaman ki özellikle son bir yıldır belki de ufak çaplı da olsa krizler de yaşattı size. Çünkü tutulmalar yaşadınız. Mars da zaten parayla ilgili ve aşağı yukarı sağlığı da ilgilendiren bir alan. Buralar zorlayıcı olmuş olabilir. Şimdi 25'ine kadar olan bu hafta süreçte Mars burada ve yeni aya da sert kareleri var. Burada hem sağlığımıza, aynı zamanda finansal konulara, iş yatırımlarına, belki sigortalar, vergiler gibi konulara biraz daha dikkat çekiyor olabilir. 25'inden itibaren ise Mars artık Yengeç Burcu'na geçiyor ve sizin için daha olumlu, size daha destek, daha fayda sağlayacak bir pozisyonda olacak. Çünkü hem su elementine geçmiş oluyor, aynı zamanda da sizin yönetici gezegeniniz olduğu için evet daha duygusaldır Mars Yengeç Burcu'nda, fakat dediğim gibi sizin için 9. ev alanınızda 25'inden sonra daha fazla böyle uzak hedeflerinize, ideallerinize, belki de biraz yaşamak üstünüz mesela. İdeallerinizi unuttunuz, günlük yaşıyorsunuz ki belki toplumun çoğu şu an öyle yaşıyor. Fakat dediğim gibi burası seyahatler, eğitim, öğrenim gibi konularda biraz daha ön plana çıkacak.
Şimdi diğer yandan aslında akrepler için güzel olan bir tarafı daha var. Tam karşıt burcunuzda, Boğa burcunda bir Venüs ve Kuzey düğüm ilerliyor. Ve son 2,5 yılın aslında belki de yorgunluğunu, dağınıklığını toparlamanız için fırsat verebilir. Nisan ayının, pardon şuraya not almıştım arkadaşlar, 11'ine kadar bu arada Venüs Kuzey düğümle, Uranüs'le 7. evinizden hala geçiyor olacak ve sizin ortak paydada buluşmaya çalıştığınız ilişkileriniz, bunlar eş, partner, iş ortaklığı, belki çok iyi bazı şeyleri anlaştığınızı düşündüğünüz insanlar olabilir. Maddi bir ortaklık değil de manevi bir ortaklık da olabilir. Buralardaki duygu ve düşüncelerinizi daha doğru anlatabilirsiniz. İlişkilerde daha yapıcı sonuçlar getirebilir. Aynı zamanda tam olarak yeni ay anında da 0 ile 5 derece arasında zaten eğer bir burada yerleşiminiz varsa bu gezegenlerin etkilerini daha güçlü hissedersiniz. Aynı zamanda yeni ayın da etkilerini. Yani genel olarak eğer sağlık, iş, eş, partner ilişkileri gibi konularda bir sıkıntı varsa, orada bir yorgunluk, bir dağılma olduysa işte bu yeni ay buraları size toparlamak için bence fırsatlar verecek. Belki eksiklerimizi göreceğiz. Belki duygusal olarak yaralarımız var. Onları sarmak, iyileştirmek için biraz farkındalığımızı yükseltebilir. Özellikle Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmek suretiyle yapacağı aslında güçlü bir etki bu sizin için. Biraz felsefi olarak da, iç düzey olarak da, hani ruhsal olarak da önemli etkileri çünkü getirileri sizlere olacak. Ve bu haftanın 25'inden sonraki kısmı bu ilişkiler dediğim alan daha güçlü çalışıyor. Bazı maddi kaynaklar, ticari anlaşmalar olabilir, seyahatler olabilir. Mesela böyle planlar da yaptırabilir size. Uzun vadeli planlar olma ihtimali var bu arada. Ve şunu da hatırlatmak istiyorum. Tabii burada kuzey düğümü olduğuna göre biz şans ve bizim hayatta hedefimiz ya da gitmek istediğimiz ya da gitmemiz gereken yön olduğunu için özellikle yükselen burcu akrep bir yetişkinseniz eğer şu an beni izleyen, ilişkinizde belki de düzeltmeniz gerektiğini işaret eden, biraz daha sabırlı olmanız gerektiğini, biraz daha verici ya da fedakar olmanız gerektiğini işaret eden bir durum olabilir. Tabii ki bu sizin kişinin yani doğum haritasındaki göstergelerle çok çok alakalı. Evet sevgili akrepler, sizin için yorucu bir 2,5 yıl ve artık aslında son bulmaya doğru gidiyor bu yıl. Son tutulmayı da yaşayacağız çünkü Ekim ayında ve çok daha kesin, net, kararlı, belirgin sonuçlar getirecek. 6 Nisan'dan sonra da bunlara benzer konular hayatınıza gelebilir. Evet, güzel bir hafta ve süreç diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.